Aile dizimi nedir? Sorusunun yanıtını merak ediyor musunuz? Bir internet dizisinde anlatılan ve bir çeşit alternatif terapi yöntemi olan aile dizimi, son günlerin merak konusu oldu. Dizide adeta sihirli bir değnek ile kişinin 3 ila 4 kuşak önceki travmalarının kendisine nasıl sirayet ettiği ve aile dizimi yapan kişiler ise ehil ellerde yapıldığında bir zararı olmayacağını belirtiyor. Özellikle bireysel ve aile, evlilik, çift ve ilişki terapileri kapsamında benimsenen bir yaklaşım olan bu terapi yöntemini merak ediyor olmanız oldukça normal. Eğer heyecandan duramıyor ve hazırsanız, kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermeye başlayalım. Bu terim, özellikle bireysel ve aile evlilik çift terapilerinde kullanılan bir tedavi, terapi yöntemi için kullanılır. Özellikle aile sistemindeki dinamikler üzerinde kullanılan bir yaklaşımdır. Aile dizimi nedir? Hala merak ediyor musunuz? İzlemeye, öğrenmeye ve dinlemeye devam edin. Bu yaklaşımı kullanırken, terapist, danışanın endişeleriyle ilgili dinamikleri harekete geçirmek için danışanı ile ilişkisi olmayan kişileri çeşitli aile üyelerinin rollerini üstlenir. Bu teknik, bir dışavurumcu terapi biçimi olarak kabul edilir ve amaç, danışanın bir endişeyi aşmasına veya bir çatışmayı daha iyi kavramasına yardımcı olmaktır. İlişkileri etkileyen stres faktörlerini ele almak ve onları iyileştirmek için bir aile evlilik çift ilişkileri veya ilişkideki gizli dinamikleri ortaya çıkarmaya yardımcı olmak için tasarlanmış terapötik bir yaklaşımdır. Bu alternatif yaklaşım, tedavi arayan kişilerin endişelerine farklı bir perspektiften bakmalarına yardımcı olabilir. Ayrıca terapistler, geleneksel terapi ile tedavi edilmesi zor olan sorunlar için bir tedavi olarak bu yaklaşımı önerebilir. Sorunların şimdi ve burada strese neden olmak için nesiller boyunca süzüldüğü fikrine dayanan bir terapi türüdür. Duygularımızı ve algılarımızı bir bilme alanında incelediğimizde, acıya neden olan ailesel kalıplardan kurtulabiliriz. Bu yaklaşımın alıştırmaları ile aile dizim üzerinde çalışmak, sorunlarımızın nedenini bulmamıza ve çözmemize yardımcı olur. Aile dizimi kökeni nedir? Bu yaklaşım, bir terapistin danışanın aile geçmişi, dinamikleri ve olası işlevsiz kalıpları hakkında içgörü ve bilgi edinmek için kullanabileceği terapötik bir müdahaledir. Alman terapist Bert Hellinger bu müdahaleyi Gestalt terapisi, psikodinamik terapi ve diğer eklektik terapi etkilerin bileşenlerine dayanarak geliştirmiştir. Günümüzde diğer birçok terapist hem ilişki hem de bireysel sorunların tedavisi için ya tek uygulamaları olarak ya da alternatif bir terapi olarak aile dizimi yöntemini kullanmaktadır. Aile diziminin, Güney Afrika Zulu halkı ile olan ilişkisi Bert Hellinger, bu kavramı yarattığını iddia etmese de çalışmaları bugün bilindiği üzere bu spesifik tedavinin temel taşıdır. Hellinger, Güney Afrika'nın Zulu halkıyla misyoner olarak çalışırken, bu farklı kültürün nasıl tedavi sağladığını ve aileden kaynaklanan sorunları nasıl çözdüğünü gözlemledi. Ayrıca Zulu ruhani törenlerinin Katolik ayini ritüellerine çok benzediğini fark etti. Bu etkiler, daha sonraki bir aile dizilimi yaklaşımı geliştirmesinde rol oynadı.
Aile dizimi nasıl yapılır? Bu terapinin bir oturumu, tipik olarak, akraba olmayan bir grup bireyden oluşan bir atölyede gerçekleşir. Grubun üyeleri, bir zorluk veya endişe sunan kişinin veya çiftin akrabalarını temsil eder. Arayan veya grup yöneticisi olarak adlandırılan, sorunun çözümünü arayan kişi, bu temsilcileri seçer ve onları bireyin bir akrabası olarak konumlandırır, ayrıca tamamlamak için arayan kişinin yerini alacak bir kişiyi seçer. Akrabaları temsil etmek için diğer bireylerin kullanılmasının içteki uyumsuzluğu aydınlattığına inanılır ve aile üyesi olarak yer alan bireylerin rollerini üstlendikleri kişinin duygularını hissedip yaşayabileceklerine inanılır. Temsilciler çok az konuşsa da süreçten kaynaklandığına inanılan bilme duygusunun katılan herkes tarafından açıkça görüldüğü söylenmektedir. Arayıcı, duruma yeni bir bakış açısı kazandırmak için dışarıdan izler. Dizim üyelerinden hiçbiri arayıcıyı tanımaz veya arayıcı tarafından ortaya atılan temel sorunların farkında değildir. Ancak genellikle doğrudan bireyin durumuyla ilgili belirli duygu ve hislerin farkındalığını bildirirler. Yönetici, üyelerden özellikle ailenin diğer üyeleriyle olan ilişkilerinde ne hissettiklerini açıklamalarını isteyebilir. Bu, ele alınan konuyla açıkça bağlantılı olabilecek belirli duygulara ve ilişkisel yönlere ışık tutabilir. Aile dizimi türleri nelerdir? Bu terapinin geleneksel uygulaması, danışanın, müşterinin akrabaları olarak yer alan insanları içerdiğinden, genellikle bir grup ortamında yapılır. Grup üyeleri sırayla ana danışan, müşteri olabilir ve birbirlerinin akrabalarını temsil edebilir. Aile dizimi terapisi kaç kişiyle yapılır? Sorusunun yanıtını da böylelikle verebiliriz. Bu özel yaklaşım, genelde hastanın kendisi ve bir grup diğer kişilerle uygulanan bir yaklaşımdır. Bunun dışında, bu terapi yöntemini iki türde değerlendirmek mümkündür. Grup terapisi bu türde, terapist, akrabaların ve üyelerin duruşunu, pozisyonunu ve sözlerini yönlendirir, ancak bazen aktivite çok az konuşmayı içerir. Danışan, dizimdeki akrabalarıyla doğrudan etkileşime girebilir veya bir kenara çekilip etkileşimlerin gelişmesini izleyebilir. Bireysel terapi bu terapi, bireysel olarak da yapılabilir. Danışan, çeşitli üyeleri temsil etmek için oyuncaklar veya heykelcikler kullanabilir. Ayrıca, bir kum tepsisi veya başka yaratıcı terapi tekniği kullanabilir. Benzer şekilde, soy ağaçlarını çizmek ve ev içerisindeki çeşitli dinamikleri belirtmek için sanat terapisi tekniklerini kullanabilirler. Bireysel kümeler, danışanın diğer fiziksel insanlarla ilişki veya evlilik etkileşimlerini canlandırmasına izin vermez, ancak terapist ve danışan, ilişkilerin haritasını çıkarmak ve kalıpları fark etmek için daha uzun bir süre boyunca birlikte çalışabilir. Ek olarak, bazı danışanlar grup ortamına katılma konusunda kendilerini rahat hissetmeyebilir. Her iki seçenek de danışanın ilişkilerine içgörü sağlamada faydalı olabilir. Aile dizimi nasıl etki gösterir? Çeşitli akıl sağlığı sorunları için kanıta dayalı bir tedavi olarak bu yaklaşıma yönelik araştırmalar maalesef sınırlıdır.
Mevcut literatürün bir analizi, incelenen 12 çalışmanın 9'unun ölçtükleri sonuçlarda istatistiksel olarak anlamlı iyileşme gösterdiğini ortaya koymaktadır. Ancak kanıtların niteliği ve niceliği düşük olabilir. Genel tedavi sonuçları ile ilgili veriler karışık olsa da bu terapi yaklaşımı ruh sağlığı ve sinir farklılığı konusunda damgalanma duygularını azaltabilir. Özellikle otistik çocukların ebeveynleri bu yöntemi kullanarak damgalanma duygularının üstesinden gelebilirler. Bu nedenle, kısaca, bu yaklaşımın istatistiksel olarak olumlu etkiyle sonuçlandığı söylenebilir. Özellikle ev içerisindeki ilişki dinamiğine yansıyan etkisinin çoğunlukla olumlu geri dönütlerle sonuçlanmasından da bahsedilmelidir. Aile dizimi terapisinin faydaları nelerdir? Bu yaklaşımı kullanan danışanlar seansın ardından katarsis yaşayabilirler. Çünkü bu onların çatışma, travma ve zorlu geçmiş deneyimlerle güvenli bir ortamda çalışmalarına olanak sağlar. Bu terapi yöntemi, danışanın dikkatini daha önce dikkate almadıkları kalıplara ve dinamiklere çeker. Bu yüzden, muhtemelen davranışlarına ilişkin gelişmiş bir içgörü geliştirirler. Bu, daha sağlıklı iletişime ve daha tatmin edici ilişkilere yol açabilir. Bu özel terapi yaklaşımı aynı zamanda danışanın geçmişinden gelen travmatik olayları işlemek için güçlü bir alan yaratır. Kısaca, aile dizimi nedir ve faydaları nelerdir sorusunun cevabı anlattığım gibidir. Danışanın kendisine ve ev içerisindeki ilişkilerin dinamiğine birçok faydası olabilir. Ayrıca, daha önce de belirtildiği gibi, bu alanlardaki olumlu etkileri de göz ardı edilemeyecek kadar büyüktür.